Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü bölümde Top'ta Nasus oynuyorum. Karşımda bilin bakalım kim var? Teemo. Şimdi ben Nasus çektim dostlarım. Bir tane arkadaşımız rica etmiş. Kritik Nasus oynar mısın diye. Bence keyifli olur çünkü çok fazla hasar çıkartır. Biz de oynayalım istedim. Sonuçta düşük bir elodayız zaten. Böyle denemeler yapmayı seviyorum. Hem arada eğlenceli içerik olur falan diye düşündüm. Ancak eğlenceli içerik maalesef Teemo olduktan sonra başka bir yere evrildi. Şimdi bu arkadaş bizi kantıradığını düşündü ya. Eminim izlerken Teemo'dan nefret eden insanlar olacaktır. Peki biz ne yapacağız abi? A P kasacağız. Bakalım Teemo hala <laughs> aynı fikirde olacak mı? Yani Nasus'a karşı Teemo'nun güçlü olduğunu düşünecek mi? İlk eşyamız şuradan hemen bakalım abi. Şöyle kayıp cildin üzerinde ne var alabileceğimiz? Yani hep buz alabiliriz. İşlevsel olur ama ben daha çok hasar istiyorum. Rakipte de çok fazla tank yok yani.
Kaderi iki dudağın arasında.
Liandrin almak mantıklı değil. Bence Luden en iyisi olacaktır. İlk eşyamızı bir Luden yapalım abi. Sonrasına bakarız. Gerekirse karamür maramür ilerleriz artık. Bakalım Teemo karşısındaki A P Nasus'tan keyif alacak mı? Nerede? Burada tam gözüküyor. Güzel. Kanka gel sana bir takasa girelim hadi.
Zorlama.
Tık. Hadi oğlum yallah. <laughs> Şimdi sürekli abi E'lerle dürteceğiz bu adamı. Yani sonuçta gücümüz E zaten. Exp alacağız ve E ile dürteceğiz. Tık şöyle bir E'yi koyalım hadi oğlum. Zaten sürekli minyon keseceğim, manamız da yenilenecek. Özellikle kayıp cildi aldıktan sonra çok daha rahat edeceğiz. Arada tabii ki Q'da kasacağız. Sonuçta cooldown geliyor üstümüze. Şöyle bir E ile dürtme. Tamamdır. Benim için kafi. Sana kanka bir E de attık sanki ha. Neyse üç olayım da E ikinci kez verip öyle atacağım. Şu an atmıyorum. Ne oldu ya kanka? Hani Teemo alıyordun, eziyordun falan sanki bizi. Evet E ikinci kez verdim tık.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerlere.
Bay bay. <laughs> Daha bu yeni başlangıç aslanım, daha bu yeni başlangıç. Çalıya girdim, çıkınca Q alacağım. Arabalı minyon almak için böyle bir hareket yaptım. Hemen şöyle bir hem minyonları hem Teemo'yu. Şuraya bir görüş alalım. Nocturne gelmez yani, sanmıyorum altı level'dan önce geleceğini ama yine de biz garanti altına alalım gank yeme olayını.
Ruhun ölçülüp
Şöyle şunu bir Q ile aldık, tamamdır. Teemo'ya bir E. Tamamdır, güzel. Kal oğlum onun içinde. Aferin sana. Tabii ki E yeteneğimizi fullleyeceğiz. Alabildiğimiz kadar minyon alacağız. Teemo'nun bütün potları gitti ve canı yüzde otuz gördüğünüz gibi. Canımız full, manamız yüzde otuz ama olsun. Birazdan kayıp cilt aldığımızda çok daha rahat edeceğiz. Ama en azından koridorda rahat rahat Q kasacağız. Ayrıca şöyle Teemo'yu da sürekli dürteceğiz abi. Minyonları da güzel pushluyoruz şimdi.
içinde bir hikmet var.
Allah var. Ne oldu ya Teemo kanka? Beklediğin gibi çıkmadı sanki bu Nasus'a. Sen bizi kantıracağını zannettin ama biz seni kantırladık. Bir E daha atıp şey basacağım abi. Peksimet basacağım. Gel bakalım buraya. Evet bir E attık. Peksimetimizi de basalım. Nocturne bu arada ikide iki attı.
Batıldıkların kaderini
Yani nasıl oldu olabilir bilmiyorum ama adam attı sonuçta. Bakalım A P Nasus'la maç taşıyabiliyor muyuz abi? Göreceğiz. Sonuçta üzerimizde bir ton cooldown olacak. Tık şöyle arabalı minyon da alalım abi Q ile. Gel bakalım buraya yakışıklı. Hem bir yüzüğü hem hasar verelim sana. Nasıl ezeceğini zannettim falan. Ne oldu ya? Üzüldüm vallahi. Bir Ignite'le oynuyorsun bir de. Keşke Ignite atacak menzile girebilsem benimle. <laughs> Şöyle bir E daha tamamdır. Aa!
ölüm taşın bir metre.
Öldü. <laughs> Bende on sekiz can kaldı şimdi ölmeyecek. E, dakika beşten önce zaten bir wave daha pushlayabilir miyiz? Şöyle bir peksimet daha bassam. Arabalı değil evet. Wave arabalı değil abi. Gel şöyle hemen ortaya bir E açalım. Tamamdır. Çiçek gibi zaten hasar veriyoruz. Hmm, yani biraz int bir hareket oldu ama şuradaki minyonları alsam benim için kafi.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Şöyle E'yi de böyle patlattık. Tamamdır.
Abi Nocturne'un bir kill daha vermek istemiyorum. Neyse, flash atınca yine yanmaya falan ölürüm ben şimdi. Gene riske atmak istemedim, zaten ölecektim. Hiç önemli değil. Şimdi kayıp cilti aldık abi. Bundan sonra artık Teemo düşünsün. Bir de mana eşyası almış. Kıyamam sana bu arada. Ne yapacaksın o manayı acaba, merak ettim.
Sığar
Arabalı minyon, o yüzden T P atmıyorum. Direkt gideceğim. Gerçi bir tane ward alabilirdim ama olsun, önemli değil artık. Üzerimizdeki yetenek hızını sürekli olarak arttırmaya çalışacağız. Bunu da şöyle büyücüye gelelim abi. Ne alabiliriz bakıyorum. Öncelikli olarak şu Luden'i bitirelim. Üzerine abi gerekirse buradan Cosmic Drive'a gidebiliriz. Hem çok güzel bir kullan veriyor hem de hareket hızı bakımından, yani kayıtlamak için rakibi bence birebir.
bir döngünün parçası.
Minyonları şurada tutalım. Ufak ufak Q'muzla kasalım. Hani sitemiz olsun yani. Bir E. Güzel. Kemik zırhını aldık. Minyonları pushlamıyorum. Sadece Teemo'ya böyle hasar için E atacağım. Tek yapacağım şey bu olacak. Ayrıca tabii Q'mu da kasacağım. Belki bir lich bane falan alırız. Niye olmasın yani. Bence güzel olur. Bu build'e yakışır yani. Sadece E ile hasar vermeyiz. Yanımıza gelene de bir tane zbam diye indiririz abi. Düz vuruşumuzu. Tık şöyle bir tane vuralım. Bay bay canım. Hele E'miz birazdan fullenecek abi. Daha da hasar vuracağız. Daha da eğleneceğiz. Ne kadar rahat skorda gördünüz zaten. Ve artık manamız bile gitmiyor. Malumunuz. Üzerimizde kayıp cilt var. Şuraya bir ward atalım. Nocturne zaten gank atar. Direkt ulti ile gank atar.
Geleceğin aynasıdır.
Şöyle bir tık E'yi atalım. <laughs> Abi çok keyifli bu arada ya. Ne kadar eğleniyorum şu an. Gel bakalım yakışıklı. Sana bir E atalım. Tamamdır. Teemo'nun canı yüzde otuz abi. Şuradan plate alalım. Şöyle bir E de açayım. Aa, E'yi tutturamadım. Ya nasıl E'sini tutturamayan da ne bileyim. Teemo'ya istediğini vermedik abi. Ignite de boşa almış oldu. Bu benim için çok güzel bir şey.
Uzun, inceyim.
Şöyle bir tık E'ye bastık. Güzel. Bir sonraki E'ye ölecek muhtemelen. Hemen burayı pushlayalım bu arada. Şöyle E'yi açtım. Tamamdır. Gayet güzel. Bir plate alalım. Wave'i dönde karşılarsak ne hala?
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Nocturne geldi. Bizim için hiç önemli değil. Şöyle bir E açalım. Güzel. Nocturne'den bence kötü oyun bu arada ya. Ne yapıyor bu? Q fullleyeceğim ikinci. Kanka sen ben savaşmak istedin sanki bir ya. Heh, ultimi açtım. Ultiden A P hasar veriyorum ya. Tamamdır. Güzel. Güzel bir shutdown aldık. Flash orada şey için attım. Hare etkisini yaratmak için attım. Çünkü E'min dönmesine daha vardı. Bir tane potumuzu basalım abi. Ay. Minyon kalmadı. Tık arkaya bir E. Peksimet'e bastım. Canım bana biraz dolsun. Koridor mu pushlayacaksın sen Teemo? Ay kıyamam ben sana. Gel bakalım nasıl pushluyormuşsun. Şöyle bir hem minyonlara hem Teemo'ya. Teemo'yu tutturamadık galiba bu sefer. Arabalı minyona bir Q. Gayet güzel. Tamam. Mükemmel Q kastımızı söyleyemem. Sonuçta çarımız A D D zaten. Hani kassak ne yapacağız? Burada asıl mevzu Teemo'ya o koridoru kazandırmamak abi. Şimdi Luden'im de bitti. Şuraya bir tane T P atalım.
Kaderi bir daha
Bir de ward'umuzu alalım. Artık vurduğumuz hasarlara eminim şaşıracaksınız. Çünkü çok güzel hasar vuracağız abi. Hem ilk eşyamız bitti hem de E'miz fullenmek üzere. Bakalım o dediklerimizi yapabilecek miyiz? Şimdi Luden'in de dürtmesini aslında Teemo'yu kullanmak isterdim ama zaten de Q yapıyoruz malumunuz. Minyona bana doğru gelecek şimdi. Teemo da yaklaşacak bu yüzden. Şöyle bir Teemo'ya bir E. Oy, hasarın güzelliğini gördünüz mü? İşte aradığım buydu abi. Sen bir gelsene şöyle. Sana bir E açtım ben. Tamamdır. Oy ne güzel vuruyor Allah'ım. Rahatladım. Şuraya bir kırmızı ward atacağım. Hem bu adamın görüşünü kıralım. Hem de buraya şey attığında, mantar attığında o mantar işlevsiz hale gelsin. Şöyle bir E de attık. Güzel. Canı elli dokuz. Artık base atmak zorunda. Çünkü bir sonraki E ölecek. Hemen şurada koridoru pushlayalım abi. E'yi ortaya açtım. Oy, koridor pushuna bak. Hemen gelelim bir plate daha alalım. Hem kolay kolay abi Q'muzu kasıyoruz. Bu arada bu taktiği şu an çok sevdim. Ben güzel eğlenceli bir içerik olsun diye istemiştim ama Teemo'yu fena eziyor.
devri geçti.
Tamam, T F gelsin. Sabah kadar gelsin. Sıkıntı yok. W atmıyorum kule bana dönmesin diye. Bak şimdi bir E ile. Ha, T F mi gelecek karşıma? Gelsin. Gelsin, oyun, oyuna bir soğutayım ben.
Hemen bir E. Bakalım senin Q'ları mı daha çok dürtüyor, benim E'm mi kanka? Bakalım istiyorsan. Denemesi bedava.
Gözümü kan bürüdü.
Pıt bir tane de E. Ay. Her geleni tokatlama şekli. T F bu arada supportmuş. O yüzden altı level. Ben diyorum niye altı level? Halbuki Teemo'dan daha geride olamazsın yani. Nocturne tamam bana gelmiyor. Benim için gayet güzel. Bana atlasaydı da bir şey değişmezdi. Ulti falan var. Hani muhtemelen sıkıntı yaşamazdık. Şöyle E'ye attım, minyonları da temizledim. Gayet güzel. Artık kule altında ona rahat var mı? E tabii ki yok yani Teemo'cum. Bir tık E atalım.
Manın yıkılmasında
Güzel. Kule vursun, dert değil. Canımı doldururum ben bir şekilde pasifimde falan. Vex gelmiş. Nunu ile birlikte. Görmedim de bu arada hiç ya. Vade olmuş adamlar. Bana gelebilirler, o yüzden şöyle bir E açayım. Şöyle hızlıca pushlayayım. Hayır ne yapacağım merak ettim yani. A P Nasus'un bir de. Hadi onu geçtim, ben Nasus'ta üç v bir mi atacağım burada? Teemo da kovalayacak beni. Pink attı, gördünüz mü ormancım? Sakın böyle şeylere aldanmayın abi. Hani o dümdüz trolldür, sakın gidip böyle adamlarla üç v bir atayım falan yapmayın. Flash az sonra dönecek. Nocturne de buralarda geziyor. Ultisini az önce kullandığı için biliyorum ultisinin olmadığını. E atmıyorum bakın, E'nin tehdidi bile Teemo'yu buraya yaklaştırtmıyor. Fark ettiniz mi? İşte o bizim için yeterli zaten. Expo alamazsın kanka, yasak. Yaklaşınca E atacağım sana çünkü. Hemen bir yaklaştın, E'yi yedin kafana. Mükemmel Q kasamadık ama en azından iş yapıyoruz şu an. Sanıyorum son hareketimizde de artık base attırdık Teemo'ya. Hemen gelelim bir plate daha alalım. İlk kuleyi söktük sayılır bu arada, şaka maka. Hatta sökeceğiz galiba. Tamam. Q'ya bekletsem son vuruşu. Şöyle bir düz vuruş Q yapsam güzel. O istedi ki Nasus'u tokatlayalım abi. Q kastırtmayayım. Bak Q'yu paşalar gibi kasıyorum hem de seni döve döve kanka. Nocturne ulti açtı, bana gelmiyor belli ki. Burayı da itledim. Dönüyorum. O mantara basmayaydım iyiydi. Geç base atacağım şimdi. iki bin dört yüz altınla base atıyoruz. Allah'ım çok güzel ya. Cosmic Drive mı alsam? Dur önce Ionia alayım abi. Cooldown iyidir. Cooldown daha önemli. Önce bunu bir alalım abi. Sonra ona bakarız. Ward da aldım bir tane, çıkıyorum. Hmm, bu koridoru pushlamış bir T P atalım biz. Bir şey kaybetmeyelim. Teemo ben geldim. Neredesin? Ah be, değmedi. Değseydi bu arada bir hasar verirdim ona var ya. Hemen şuradan Q kasalım abi, bekleyelim minyonları. Ben bu taktiği aşırı beğendim bu arada. Üst elo'da bile yapsam ben buna bunun cevap veremezler. Teemo şuraya mantar attı. Minyonlar pushlanıyor. Bekliyorum şu an çalıda. Teemo geliyor. Det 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 det. Geldim kanka. Geldim. O W yedin artık.
Onları bekliyor.
Hemen şöyle bir Q, ulti. Ultinin harasıyla öldüreceğim onu bak. Yanında gezeceğim sadece. <laughs> Flash'ını aldık, bir de üstüne öldürdük adamı ya. Yazık. Teemo'nun sıçrası yok. Hemen takımımıza işaretleyelim. Şöyle de bir E'mizi açalım. Nocturne buraya geliyor. Bir iki tane patlatıp gidelim. Nasus rank. Ne önemi var abi Nasus'un rankının? Aa, ben şimdi anladım. Pardon, biz dakika minyon kesmişiz yala. Aha, Nocturne de burada. Yerimi gördü. Şöyle bir E açacaktım ama o kadar slow yedim ki. Tamam, aldırtmadım, bu da yeter. Şöyle bir görüş. Şöyle bu arada kırmak için şunu patlatacağım. Şunu da Q ile alalım. Çiçek.
Sabrımı zorlama.
Tık. Sen bir şey atarsın, ben seni alırım kanka. Ulti de açtım. Q. Nocturne bana mı geliyor onun? E ile de kestim. Bay bay. Hasarın güzelliğine bakar mısın bu arada ya? Aşırı hasta kaldım. Oğlum kim demiş buna troll diye? Bildiğin güçlü bu. Ha tam karşında şu anda Teemo var diye bayağı güçlüyüm ama sanki böyle daha zayıf karakterlerle karşı işte Top Vayne'e falan güzel olur gibi mi geldi bana? İkinci kuleyi de söktüm ben. Oğlum bu ne? Ben troll diye girdim, maçı taşıyoruz. <laughs> Beni maçtan çıkart, yemin ediyorum. Kaybeder takım şu an. Hemen bir E ile şöyle bir hasar, tamamdır.
Sağ ol kanka, C C attın, çok işe yaradı o. Öleceğim şimdi ben burada. Ay öldüm. Şurada base'imizi atalım. Üzerimizde çok gold var abi. Kozmik bitirelim. Bilseydim Mejai'yi alırdım bu arada. Kozmik üzere bir Mejai yapsam kaç gold lazım? Tamam, Karamür alalım abi. Bunu satalım. Bir tane de Lich alalım. Bence güzel olur.
Şöyle
Kozmik, Mejai'yi, Lich. Bir tane de Rabadon yaparız en son. Lucian'ın yazdığını gördünüz mü bu arada? <laughs> Keyfim yerine geldi. Teemo'yu güzel parçaladık. Güzel parçaladık. Sen öyle cesur bir şekilde Ignite'da Teemo picklersen Nasus'un karşısına böyle bir tane Nasus gelir abi. Dakika minyon yapar. Ve seni sabah akşam döver. Şimdi abi Nocturne'un bana atlamasını bekliyorum. Şuraya bir ward atayım. Yani ward'umuzun yerini değiştirelim artık. Çünkü arka tarafta işimiz kalmadı. Mantarlarından Q kasalım. Bir E ile koridoru pushladık mı çiçek. Yani dakika on yedi üç yüz Q tabii ki az ama bence iş yapar gene ya. Bu arada o kırmızı ward'umu kırdın ya oğlum. Sen öldün.
Belki de Shuriben'in yıkılmasında bir hikmet var.
Geç çocuğa da artık ne yapacaksak. Aha. Şöyle bir E açalım. Tamamdır. Nocturne beni takip ediyor. Hmm. Gel kanka.
Yıkıl.
Tamam, E'sini de boşa attı. Yanlarında geziyorum sadece abi şu an. Sen öldün. Sana yetişemiyorum, çok fazla slow veriyorsun çünkü.
Bazı şeyler
Ama dert değil. Bu arada adam sekiz üç lan. sekiz üç noktanı neler yapıyorum. Herif korkuyor benden çünkü. Heh, tık ve E'yi koyalım. Güzel. Hemen buraya da pushlayalım abi. E biz bayağı maç taşıyoruz abi. Nasıl yapacağız bu işi?
yok ol.
Bir E daha. Vex gelmiş. Tamam, zaten S S olduğunu söylemişti çocuk midden. Tamamdır. Skill'lerini dodge'lamış olduk.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan
Bir slow verdim. Yapıştır oğlum Nunu. Düz vuruş Q. E ile patlattık. Bay bay kanka. Şuraya bir ay ward attım ama beni görürse atlayacak üstüme. Ultime beş saniye. Şurada base atsam. Tamam, güzel, Nocturne atlayamadı. Base'ini bozamayacak herhalde çünkü görmeyecek. Şuradan çıkması lazım. Bozma. Ya ama son saniye bozma ya. Hem bir Q atsam. Atamadım ki abi. Adam beş yüz saniye fear attı. Teemo'ya yedi yüz gold shutdown verdik. Artı üç yüzde yani bin gold vermiş olduk. Güzel, artık Teemo gold verecek abi. Güzel bir haber bizim için. Şöyle Lich'e gidelim ufaktan. Mejai'yi de aldım. Yük falan biriktirmemize gerek yok. Kendi kendine birikir o zaten. Hatta şu double buff'ımı da bir geri alayım Teemo'dan. Ultimizin bekleme süresi elli beş saniye. Zaten basılı haldeyken on beş saniye geçiyor. Yani kırk saniye bekleme süresi var diyebiliriz. Bence aşırı O P şu an abi. Vurduğumuz hasar falan da güzel. Tank eritir lan bu. Azami canına göre vuruyor. Bu beni bayağı sardı. Bayağı sardı. Şu taptan push alacağım. T P atıyorum o yüzden. Tık şöyle Q ile araba minyonu alalım. Artık kozmiğimiz de var zaten. Her yere mantar koymuş abi. Şu an canım bayağı gidiyor.
boyunca
Allah'tan pasifim var da canım dolacak. Şöyle mantarla abi minyonlar önden gitsin diyecektim. Adam bütün yollara mantar koymuş. Ruh hastası ya. Neyse bir Q ile Allah'tan canımızı fulluyoruz da. Bakın pat gel bir Q daha. Nice. yüz otuz yüz otuz can çekiyorum abi. Bunu da alalım.
için karanlıkta yol almalısın.
Sen ne yapıyorsun? E T F falan gelmiş. Ben de kaçarım o zaman buradan. Tık şöyle bir arkaya koyalım abi. Ulti açmam lazım. W koydum. Sana bir W attım. Bırak gideyim. Oğlum bu ne lan? Herkes geldi flash flash patlıyor arkamdan. <laughs> Rakip beni nasıl görüyor abi? Mükemmel mükemmel, harika. Gelin oğlum bana, sıkıntı yok. Engel olamayacaksınız ki. Ben bu arada şu an eğleniyorum. Hiç bakmıyorum yani kim geliyor kim gidiyor. Tapta nasıl umurumda değil. Ben eğlence içeriği çekiyorum şu an aslında kısmen. Ha tabii ki öğretici bir şey yaptığım zaman yine anlatıyorum. Ne kadar eğlenceli olursa olsun biz yine kendi iyi oyunumuzu ya da rakibin hatasını söylüyoruz. Ama bu kadar üzerime gelinmesi şu an beni kızdırdı. E kızdınca ne olacak abi? Ben şimdi ciddi ciddi oynayacağım. Bunları döveceğim. Madem bunu istiyorsunuz ben de o zaman istediğinizi veriyorum diyorum. Ve bota gidiyorum. Halbuki taptan öyle ben keyfi devam edecektim. Şu anda artık bütün kuleleri yaracağım. Tamam, minyonları tık şöyle alalım.
Arabalıyı da Q ile alalım, yeter bizim için. Q'muzun bekleme süresi bu arada bayağı kısa ya. bir nokta seksen dört sanki ulti açık gibi sürekli Q atıyorum. Bütün minyonları Q ile alabiliyorum. Bir şey değil mi? Son saniyede Q'ları stackledikten sonra bütün build'i satıp tank nasıl dönmemiz yok mu peki abi? Bu arada ulti açtım abi. Buraya pushlayacağım hızlıca. Amacım şöyle tık kuleye almak hızlı hızlı. Tamam, Vex geldi. Bana kim geldi başka? Nocturne geldi.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Tamam da şöyle E'yi de patlattım. Bir Q daha. Aa, nasıl ölmedi o ya? Kaç can merak ettim. T F de gelmiş.
Toprak ol.
Aa, E'yi tutturamadım. Neyse. Flash'ım var ama atmaya değer mi zannetmiyorum. Tamam, T F'in flash'ı gitti. Sıkıntı yok. Gene bana üç kişi gelmişler abi. Word. Bu şekilde oynarlarsa kaybedecekler zaten direkt. Gerçi Nocturne'un da o da flash'ı gitti. Adam da bir canla kaçtı. Klasik şanssızlıklarımız devrede abi. <laughs> Ama dert değil, ben aşırı keyif aldım böyle. Her gün oynarım bu arada top lane'de Nasus'u. A P olarak tabii ki. Biz dört kere öldürdüler abi, yine farmını düşüremediler, fark ettiniz mi? Dakika farm yapıyoruz hala. Teemo şu anda buraya vuruyor. Aha, Swain bir slow attı. Slow üstü oraya ben bir T P atsam.
Ölüm
T P'den gelen hareket hızıyla yetişir miyim ben buna? Yetişemem, tamam neyse boşver. dört yüz yirmi Q. Hmm, bence kötü değil ya bu arada. Valla tank Nasus kadar iyi Q yaptık. Tamam, bir o kadar değil ama yine de iyi bence. Yani kesinlikle böyle zor koridorda da mesela Teemo koridorunda bizim Q yapmamız imkanı var mı abi? Yok bence. Ama şu an yapabiliyoruz. Son derece worth. Şöyle bir ward atalım. Bu arada tarayıcı almam lazım benim, böyle olmuyor. Bu çünkü bütün koridoru atıyor çünkü sürekli olarak. Ha, canımı azaltamıyor, dert değil ama. Nocturne bu site'da. Madem siz bana oynuyorsunuz abi, ciddiyet vakti. Nocturne mid'e gitti sanki. Öyle anımsadım. Bana da gelmediğine göre tık gel bakalım, sana bir de Q bulacağım. Gayet güzel. Yarı canını aldık Q ile. Şu anda herkes S S abi. Muhtemelen bana geliyorlar. O yüzden şöyle şunu bir patlatalım. Herkesin yerini bir öğrenelim. Sana bir E patlatalım. Var mı başka gelen? Aha. Gel bakalım buraya. T F geldi. Çözüm mü? Değil.
sabrımı zor.
Tamamdır. Arkaya doğru bir E bıraktım. Hemen Q ile kaçtım. Ah be, o Q'ya da ölmeyeyim ya. Gerçekten ama bu çok kızdırıyor beni şu an bak. Takım hiçbir şey yapmıyor. Sürekli herkes bendeyken. Koş koş ölüyorlar. Sinirlendim. Oynayın lan birazcık zibidiler. Lich Bane'imiz bitti abi. Hiç sıkıntı yok. beş yüz Q kastık. üç eşya bitirdik oğlum, daha ne yapacağız? Gold'da deli gibi öndeyiz. Şu an full A D tank Nasus'a geçsem var ya, içlerinden geçerim. Ama işin keyif kısmındayım. Hiç dert değil. O yüzden tabii ki öyle bir şey yapmayacağım. Şimdi biz M J artı üçten bitirdik. Artık buradan Rabadon'a gidebiliriz diye düşünüyorum. Gerçi üzerimizde çok oynanıyor. O yüzden M J'yi stackleyemiyoruz. Ama stackleyebileceğimize inanıyorum. O yüzden şu an satmıyorum. Biraz daha şans tanımak istiyorum açıkçası M J'yi. Takım yine öldü. Oğlum harbiden bu takım ne lan böyle? Gerçi bana ne, kaybederse kaybedelim, dert değil. Ben şundan Blue'yu alayım da. Sonuçta benim amacım kazanmak değil. Benim amacım keyif almak. Onu da galiba büyük oranda yapıyoruz. Baron'a gidiyorlar. Tamam, ben o zaman bottan gideyim. Bizim takım bitirilmiş ya, ben onu fark ettim. Hiç kimse hiçbir işe yaramıyor abi takımda. Mesela ben bazen böyle söyleyince şey diyorlar. Herkesten kendin gibi oynamasını bekliyorsun. Hayır oğlum, kendi elosunda gibi oynamasını bekliyorum yani. Karşıdaki adam da master değil sonuçta. Hani bu kadar ezilmek nedir? Ultiyi açtım. Şöyle hemen Q'ları spamlıyorum abi kuleye.
Belki de arasında
Neşe gitti onlar ama ben iki kuleyi alırım buradan. Karşıma Teemo da gelmiyor. Güzel. Hemen geldim Q. Q. Oğlum düz vuruş atacak vakit yok lan, bu ne?
Aa, çok güzel oluyor bu arada. Fark ettiniz mi onu? üç kule aldım. Şaka mısın sen? A D iken bu kadar alamıyorum bu arada.
Bazı şeyler
Hemen bir düz vuruş Q. Tık bir Q daha vursaydım güzel olurdu ama neyse tamam. Dedim belki bu kuleyi alırım en azından diye ama word word sıkıntı yok. Rakibe baron aldırtmadık. otuz saniyede iki kule artı bir inhibitör, bir de üçüncü kulenin de canını aldık yani. Gelmeseydi bu kuleyi de almıştım. Bu çok güzel oldu. Şimdi tapa gidebiliriz. Taptan pushlayacağız abi. Şimdi tapın bu kulesini alacağız. Tahminime göre dönüşte de Rabadon'u bitiririz, güzel olur. Takımımız ejder almaya lütfetti abi. Allah razı olsun. Bir de onu çaldır kanka sana zahmet. Ejderi bir şekilde aldık abi, güzel. M F taptan gidiyor, niye bilmiyorum. Şimdi ben doğdum, herkes tapa gitmiş abi. Bota T P falan tamam. Hani imkanım yok. Mid'de bir olay var ya, mid'deki olay fight'a dahil olurum. Ya da tapa T P atarım. Bakarız duruma göre. Buraya minyonlar gelemeyecek ama. E ile güzel bir hasar verdik Lucian'a. Ha, burada Nunu geldi. Tamam, Vex'le hemen gidelim kapışalım. Double attım Vex'e. Öldün kanka Vex. Çat Q. Lucian gel bakayım kanka ya. Seninle bir oynayalım. Kozmik'in de var üstümde. E'yi tutturdum. Bir kozmikten hız geldi. W attım ama yetişmeyecek. Yapacak bir şey yok. Hemen gidelim taptan push alalım. Şuraya bir ward atayım. Bana gelip giden olduğumu öğreneyim en azından. Hani böyle A D nasıl durduramazlar, girersiniz araya hepsini kesersiniz falan ya. Yemin ediyorum gerek yok. Aşırı sarıyor. Takım burada bir fight atıyor. Hemen takıma dahil olayım.
geçmiş geleceğin aynasıdır.
Ben de buradayım. Tamam, şuraya bir nokta bir W. Hemen şöyle bir tık öldün abi sen. Var mı başka gelmek isteyen? Hemen şuraya bir E attık. Şuraya pushlayalım abi hızlıca. W kullandım. Kalkanını aldım.
Uzun, ince bir yol.
Tık bir Q. Düz vuruş Q. Düz vuruş Q. Hemen bir E. Harika oynadık lan. Gel bakalım buraya yakışıklı. Bir Q daha. Sıkıntı yok kanka. Kör etsen de E'mle kesiyorum ben seni. İnhibitöre vurmaya devam. Tık. İkinci inhibitörü de aldık. Bana Vex geliyor. Çıkmam lazım buradan.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Şöyle arkaya bir E. Tamam. Bir can çekelim. Ay ultim tutturdu. Atlayacaksın mı?
Toprak ol.
Tık şöyle bir flash atsam. Abi neye öldüm ben? Ben hakkında soruyorum. Neye öldüm ben flash attım? Adam yeteneği falan da atmıştı. Neye öldüm ben? Neyse sıkıntı mı değil abi. Gördüğünüz gibi. Şu an adamlar çok fazla üstüme oynuyorlar. O Mejai'yi stackleyemedim ya. Çok kızdım. Bak. Çok kızdım. Dakika otuzda full build'iz. Oyunu komple yardık. Abi harika bu arada ya. Q'muz da tatlı hasar veriyor, fark ettiniz mi? Lich var üzerimde. Lich Bane'le birlikte bir koyuyorum kafasına zıbam diye. Aynısını kritik Nasus'ta da yapacağım. Çok keyifli oluyor. Tahminime göre kritik Nasus tek Q atar. Herhangi bir kırılgan rakibe. Mejai'yi satmayacağım abi. İnanıyorum o stacklenecek. Bir tane şey aldım hasar için. Büyücülük karışımı aldım. Şimdi T P'mi atacağım. Böyle bottan taptan bir yerden baskı kuracağım. Hatta şöyle T P'mizi atalım. Baron'a gidin abi siz. Şöyle Baron'a ping attım beş yüz tane. Ben de geldim bottan pushluyorum. Takımın Baron alsın, ben bottan push alayım. Bu arada bu ne yapıyor? Hemen bu ultiyi de açtım. Gel buraya kanka. Senin az önce flash'ın yoktu, atmıştın diye hatırlıyorum. Varmış ama sıkıntı mı değil. W bastım. Tık E Q. One shot mı? What was that? E bitti. Maç bitti. Buna Q. Buna düz vuruş Q. <laughs> Abi kulenin örüşüne bak. Tık Nexus'a yarı can.
Düz vuruş Q. Düz vuruş. Allah'ım çok eğlenceliydi. Ama bakın şimdi haksızsam söyleyeyim. Ben efendi efendi ne yapıyordum abi? Taptan eğleniyordum değil mi? Geldiler yok üç kişi geldiler dört kişi geldiler beni durdurmaya bak. Niye geliyorsun ki? Zaten ben taptan takılıyorum. Chill chill oynuyorum oyunu abi. Keyifli. Hiç bakmıyorum haritaya, ward atmıyorum falan. Bana o kadar fazla baskı kurdular ki arka arkaya dört beş kere gelip beni öldürdüler. Bu benim çok sinirlendiğim bir şey oldu ve maçı bitirdim. Vurulan hasarlar ve kasılan altın ekrana geldiği gibi harikaydı. Bakın aşırı keyif aldım. Yani uzun süre sonra ilk defa bu kadar keyif aldım bir video çekerken ya da oynarken. Adamlarda deli gibi fat bir Lucian var ki adam civa miva almış yani. Çok belli bu adamın bronz veya silver olmadığı. Dümdüz Smurf. Adam dellendi. Rank ne falan diye sordu zaten. Ki vurulan hasardan da anlaşılıyor yani. Diğerleri öyle o kadar iyi değildi ama Lucian çok farklıydı. Ona rağmen bu kadar hasar vurduk ve altın kastık. Bir de kulelere verilen hasara bakmak istiyorum. Eminim bayağı hasar vurmuşuzdur. yirmi bin abi. Tek başımıza yirmi bin hasar vurmuşuz. Ben aşırı keyif aldım abi. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Yani Teemo'ları böyle cezalandırabiliyorsunuz. Ben bu kadar güçlü olacağını tahmin etmemiştim. Gerçekten bir potansiyeli var. A P Nasus bence güçlü. Aramda falan oynadığım zevkli oluyor ama bu kadarını cidden beklemiyordum. Çok ciddiyim. Karşınıza Vayne, Varus, işte Teemo alındığında ben hep A P Malphite falan alın diyorum ya. Abi A P Nasus da alabilirsiniz. Ciddi anlamda çok güçlü. Yanınıza bile yaklaşamadan bu adamları öldürürsünüz. Ben Aery'e girdim. Siz Sihirli Yıldız da tercih edebilirsiniz. Bence Aery ile daha güçlü ama. Çünkü garanti tutuyor. Ama artık lafı uzatmayalım ve bugünlük benden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.